Merhabalar, Umut Erdem ben. Bugünkü konumuzun adı ilişkide dejavu olmak. Konuya başlamadan önce, sohbetimize başlamadan önce söylemek istediğim bir şey var sizlere. Bir kaza geçirdim birkaç gün önce. Ayağım kırıldı benim. Hatta koltuk <laughs> değneğim de burada bu arada. Neyse, konumuza gelecek olursak, ondan dolayı ağrılarım falan oluyor. Yine de video çekmek istedim. Çünkü sosyal ağlardan, aynı zamanda kanalımızdan sorular sormuşsunuz. Genel toplam olarak yani ben böyle yorumlarınızın hepsini okuyorum. Sorduğunuz sorulardan genel bir video çıkartıyorum. Sizlerden ricam çok daha fazla soru sormanız. Sizlerden ricam yani yorumlarınız benim için çok fazla önemli. Hepsini okuyorum çünkü. Yani konuya geri dönecek olursak, şimdi burada bir ilişkide nasıl dejavu olur? Şöyle anlatayım size. Bir ilişkide yani yaptığımız hatalar bir sonraki ilişkide tekrar aynı hataları yapıyorsak eğer, yani karşındaki insanın farklı bir yüz olmasının bir anlamı yok. Aynı olur. Aynı sonuçlar olur. Yani sonu hüsran olur. Bakın, akabinde yapılması gereken birçok şey var. Yani ben bir ilişkide en başta diye bir video çektim. Sevgi var mı? Aşk var mı? Bunun gibi alakalı video çektim. Yani bunları izlemenizi tavsiye ediyorum. Sonuç itibariyle bir ilişkiye başlarken yani yapmanız gereken şeyler var. Bir önceki ilişkilerden almanız gereken örnekler var. Bakın yani dedik ki bir önceki videomuzda bir tarzınız olsun. Eğer bir tarzınız, tecrübeniz aynı zamanda sizin karşıdaki insandan ne beklediğinizi bilirseniz ona göre sağlıklı bir ilişkiniz olur. Yorumlarda demiş ki genç bir arkadaşımız, hocam ben Birkaç tane flörtüm oldu. Bu flörtlerde hep aynı oldu. Yani aynı şeyleri hissettim. Yani bir ilerisine geçemedim. Ya da devam ettirmek istemedim. Yani şimdi bakın. Gerçek şu. Gerçek siz bir şeyi isterseniz olur. İstemezseniz olmaz. Şimdi hayatta şunu asla unutmayın. Kadın çok değerli. Yani sizler çok değerlisiniz. Sizler bir meleksiniz. Yani bu ne demek? Yani sizin kendi değerinizi bir kere yani öncelikle fark ediyor olmanız lazım. Fark ettiğiniz kadar olursunuz. Şöyle söyleyebilirim size. Hayatta herkes ama herkes bir şansı hak eder. Bazen insanın kendisi en büyük şansı hak eder. Burada ne anlıyoruz? Yani bir şey beni mi bulur? Yani güzel olan şeyler beni mi bulur? Yani bu tarz şeyler düşünmeyi bir kenara bırakmak lazım. Bakın size çok açık konuşayım. Deve kuşu gibi kafayı kuma gömersek hayatın güzelliklerini fark edemeyiz. Bizim başımızı gökyüzüne kaldırmamız gerek. Bizim ayı, yıldızları, tüm güzellikleri fark etmemiz gerek. Hayatta fark edemediğimiz hiçbir şeyi yaşayamayız. Birçok video var. Şöyle nasıl yapabilirim? Böyle nasıl yapabilirim? Şöyle yaparsan şöyle olur. Böyle yaparsan böyle olur. Arkadaşım, sen kendini bulmazsan, sen gerçekten yüreğini anlamazsan, kendi zekanı fark etmezsen, insan olduğunu fark etmezsen, yani bakın insan dünya, yani bütün gezegenler evreninde en üst varlıktır. Hele kadınlar, sizler olmadan bizler olmayız. Sizler olmadan hayat olmaz. O yüzden bu kadar mükemmelsiniz, bu kadar güzelsiniz her şeyinizle. Öncelikle kendinizi fark edin. Burada asıl olması gereken şey şu. Şimdi diyoruz ki yani bir ilişkide dejavu oldum. Nasıl? Bir önceki ilişki, ondan önceki ilişki ya da şu ilişki, bu ilişki yakın gelir sana. Neden? Çünkü sen aynı hataları tekrar tekrar yapmaya devam ediyorsundur. Senin kendine olan Bir nasıl söyleyeyim, inancın, yani böyle bir tarzın, bir hani o olur ya insanda bir özgüven. Yani bunlar yok gibi. Gerçi yani özgüveni olmayan hiçbir kadınımız yok. Yani güzel olmayan hiçbir kadınımız yok. O nedenden dolayı burada sözlerimiz yanlış anlaşılmasın. Burada yapılması gereken tek şey senin Bodrum'dan değil de bir üst kata çıkıp oradan hayata bakman. Burada yapılması gereken şey bu. Yani sen ne kadar kendini anlarsan, sen ne kadar istediğini bilirsen, sen ne kadar kontrol edebilirsen işte o kadar güzel olur. Burada hep başa dönmek kolay iş. İlişkide de, aile ilişkilerinde de, arkadaş ilişkilerinde de neden hep sen mağdur oluyorsun? Neden? Yüreğin belki çok fazla yenilsin. Belki hayır demeyi bilmiyorsun. Belki de bir önceki videomda söylediğim gibi böyle kaldırıp kafanı bulunduğun ortamı izleyemiyorsun. Belki. Bak, yapman gereken şeyler çok basit. Karşındaki insan, o da insan, sen de insansın. Sen gereksiz bir konuşmadan kaçın. Fazla bilgi vermekten kaçın. Ve sen ne istediğine odaklan. Yani sen çok uzun bir ilişki mi istiyorsun? Yoksa yani kısa vadeli ilişkiler mi istiyorsun? Yani bunları bildiğin sürece o zaman hiçbir zaman üzülmezsin. Üzülmemen dileğiyle bir şeyler anlatıyorum. Yani üzülmeyelim hiçbirimiz. Yani hepimiz mutlu olalım ki mutluluk çok zor bir şey değil. Dejavu olmayalım. Yeniden başa dönmeyelim. Yani her seferinde başa dönmek insanı ne kadar mutlu edebilir? Hayatın zaten belirli zorlukları var. Hayatın zaten insana getirdiği sorumluluklar var. Bunlarla beraber omuzunda çok büyük büyük olmasın. Bir annesindir, bir eşsindir, Ya da bir öğrencisindir, fark etmez. Senin bir tarzın, senin bir ilken, senin bir hedefin olduğu sürece hiçbir zaman üzülmezsin. Bak, insan isterse her şey mümkün. Burada kader, kısmet, bunun gibi şeyleri kullanmaya devam edersen şu an kendi kendine mazeretler üretmiş oluyorsun. İşte bu Ahmet'le olmadı. Çünkü kısmet değilmiş. İşte şöyle olmadı. Ya bunlar bu şekilde değil. Sen istememişsindir, olmamıştır. Bak, bir problem olduğu zaman önce kendini baştan sona bir analiz yap. Yani kendini bir incele. Çünkü hayatta eğer kendimizi sorgulamazsak hiçbir zaman gerçeğe ulaşamayız. Gerçek en yakınındadır insanın. Senin istediğin şeyler en yakınındadır. Şuradadır. Ama görmezsin. Görmeni istiyorum. Başını gökyüzüne kaldırmanı istiyorum. Sen ilişkinde mutlu ol istiyorum. Bu nedenden dolayı da bunu paylaşıyoruz, konuşuyoruz. Şimdi konuşulacak bu konuyla alakalı çok fazla şey var ama sana şunu söyleyebilirim ki aynaya baktığın kişiyle ne kadar barışıksan o kadar mutlu olursun. Benim videom bu kadardı. Çok teşekkür ederim. Tüm güzellikler sizinle olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere.